Atyarışı.com idman pistleri sunar.
Değerli yarışseverler, 20 Nisan Cumartesi günü Diyarbakır'da gerçekleşecek koşularda start alacak olan safkanların bazı idman görüntüleriyle sizlerle birlikteyiz. Bugün programımızın ilk konuğu 3 numaralı Balkuan. Şanlıurfa'da çalıştı Yunus Çelikbaş'la 18 Nisan'da. 800'ünü 1 net, 400'ünü 30.2 yaptı Balkuan. 4 numaralı Buğrahan ekranlarda Mehmet Şakir'le Şanlıurfa'da 18 Nisan'da gerçekleştirdiği galobunda 859.7, 400'ünü 30 yaptı Kır Safkan. 5 numaralı Diyarbakır Yunus Çelikbaş'ta çalıştı Şanlıurfa'da 18 Nisan'da. 645.3, 400'ünü 30.2 yaptı Diyarbakır. 6 numaralı Hilvanlı 858.7, 428.5 galobunu 18 Nisan'da Ali Şenbar'la Şanlıurfa'da gerçekleştirdi Kır Safkan Hilvanlı. 7 numaralı Yaramaz Salih Ali Şenbar'la Şanlıurfa'da 14 Nisan'da gerçekleştirdiği galobunda 646.6, 400 ise 30.7 yaptı. 8 numaralı Yılma Baba Yunus Çelikbaş'la 18 Nisan'da Şanlıurfa'da gerçekleştirdiği galobunda 643, 400'ü 28.8 rakamlarını yakaladı Yılma Baba. Sabır Bey dıştaki safkan değerli izleyenler Şanlıurfa'da iç pistte çalıştı. Sait Çelik'le 17 Nisan'da Kenteri ile ekranlarınıza konuk oldu. 10 numaralı İsyanım o da İzzettin Güreke ile 18 Nisan'da gerçekleştirdiği Kenteri ile idman pistine konuk oluyor değerli yarışseverler. 1 numaralı Seher'in Yeli. İkinci koşuya ait ilk görüntü Şanlıurfa'da Mehmet Şakir'le 18 Nisan'da gerçekleştirdiği sprintinde 400'ünü 26.5 yaptı Seher'in Yeli. 2 numaralı Barok Aziz Akdemir'le 19 Nisan'da gerçekleştirdiği sprintinde 400'ünü 26.6 yaptı. 3 numaralı Miss Meister Ali Şenbar'la 18 Nisan'da gerçekleştirdiği galobunda 859, 400'ünü ise 28.5 yaptı.
İdman Pisti programının bir diğer konuğu 4 numarayla start alacak olan Şirin Kan. Ahmet Hasan Bayar'la çalıştı Şanlıurfa'da 18 Nisan'da. 637.9, 400'ünü ise 25 yaptı Kırsafkan. İkinci koşuya katılacak isimlerden 5 numaralı Tavsın. Dıştaki safkan Tavsın değerli izleyenler. İçte ise Özay Silaşara var. Yunus Çelikbaş'la 18 Nisan'da gerçekleştirdiği galobunda 638, 425.9 yaptı. Dışta izlediğimiz Tavsın. 6 numaralı Perilina kızı Necmi Altın'la çalıştı Şanlıurfa'da 18 Nisan'da. 639.9, 400 ise 26.3 yaptı Perilina kızı. 7 numaralı May Gazel ekranlarda İsa Katar'la çalıştı 18 Nisan'da. 853.5, 400'ünü ise 26.6 yaptı bu safkan değerli yarışseverler. 8 numaralı My Most Special İzzettin Güreke ile 18 Nisan'da gerçekleştirdiği galobunda 600'ünü 42.7, 400'ünü 28 yaptı My Most Special. 9 numaralı Balbike. İçteki safkan Balbike değerli izleyenler. Dışta ise Rainbow Sprint var. Ali Şenbar'la 18 Nisan'da gerçekleştirdiği çalışmasında 852.6, 426.2 yaptığı içteki Balbike. Sauron 3. koşuya ait ilk görüntü olarak ekranlarda. 1 numarayla start alacak bu safkan. Ahmet Hasan Bayar'la çalıştı 18 Nisan'da Şanlıurfa'da. 851, 400'ünü 20.1 yaptı. 2 numaralı Eyvah Mehmet Remzi Doğan'la 19 Nisan'da Şanlıurfa'da gerçekleştirdiği kenteriyle koşusu öncesindeki hazırlıklarına da son noktayı koydu. 4 numaralı Solid Friend Aziz Akdemir'le çalıştı Şanlıurfa'da 18 Nisan'da. Çalışma sonucunda rakamsal değerler Kır Safkan için 638.8, 400 ise 25.9 oldu. 5 numaralı Apollonia ekranlarda Yunus Çelikbaş'ta 18 Nisan'da çalıştı Şanlıurfa'da. 638.8, 400'ünü 26 yaptı. 6 numaralı Blue Sea Wind, Burhan Sarıdal eşliğinde 18 Nisan'da gerçekleştirdiği galobuyla ekranlarınıza konuk oluyor. 639.7, 400'ünü ise 25.7 yaptı Blue Sea Wind. 8 numaralı Besting ekranlarda. Mehmet Şakir ile çalıştı Şanlıurfa'da 18 Nisan'da. Sprintinde 400'ünü 26.1 yaptı.
İdman pisti 4. koşuya ait görüntülerle devam ediyor. 1 numaralı Bermando, Yusuf Cengiz eşliğinde 18 Nisan'da Şanlıurfa'da gerçekleştirdiği sprintinde 400'ünü 28.8 yaptı. Öndeki safkan S. Polat Bey, geride ise Alakalman var. Mahmut Şenbar'la 18 Nisan'da 859 430,5 yaptı Şanlıurfa'da öndeki S. Polat Bey. 3 numaralı Destebaşı. Öndeki safkan Destebaşı değerli izleyenler, geride ise Berhan Bey var. Aziz Akdemir'le 18 Nisan'da gerçekleştirdiği galobunda 643.8, 429,5 yaptı öndeki Destebaşı. 4 numaralı Dilekova. Dıştaki safkan Dilekova, içte ise Mehtapova var. Şehmuz Demirkapı'yla 13 Nisan'da 857,5, 429 yaptı dıştaki Dilekova. 5 numaralı Mehtapova. İçteki safkan Mehtapova, dışta ise Dilekova var. Mahmut Şenbar'la 13 Nisan'da çalıştı. 859, 431,5 yaptı Şanlıurfa'da içteki safkandı. İçteki safkan Oyazade, dışta ise Çelikibo var. İsa Katar'la Şanlıurfa'da 18 Nisan'da 643.6, 429.1 yaptı Oyazade içteki safkandı. 7 numaralı Bayındırtay. Ekrem Akdemir'le çalıştı Şanlıurfa'da 18 Nisan'da. 800'ünü 57.9, 400'ünü ise 28.8 yaptı. 8 numaralı Eflin Eslem Sami Kaplan'la Şanlıurfa'da 18 Nisan'da gerçekleştirdiği galobunda 645, 400'ünü ise 30 yaptı. 9 numaralı Nazlı Gonca Sami Kaplan'la çalıştı 18 Nisan'da. 600'ü 46.1, 400 ise 31.5 oldu Nazlı Gonca'nın. 10 numaralı Asil Hatun Elazığ'da çalıştı Mehmet Şahin'le 18 Nisan'da. Sprintinde Kır Safkan 400'ünü 29.5 yaptı. 1 numaralı 1-2 Yiğit Mehmet Doğan'la Şanlıurfa'da 16 Nisan'da gerçekleştirdiği Kenter ile ekranlarınıza konuk oldu. 2 numaralı Çapraz Yunus Çelikbaş'la 18 Nisan'da çalıştı Şanlıurfa'da. 852.2, 400'ünü 20.3 yaptı Çapraz isimli safkan.
3 numaralı Kuyruklu Yıldız Aziz Akdemir'le 18 Nisan'da gerçekleştirdiği sprintinde Şanlıurfa'da 200'ünü 13.8 yaptı. 4 numaralı Tanerhan Burhan Sarıdal'da çalıştı 16 Nisan'da. Şanlıurfa'da sprintinde 200'ünü 13.2 yaptı Tanerhan. 5 numaralı Zirkon Şanlıurfa'da iç pistte çalıştı Aziz Akdemir'le 17 Nisan'da Kenteri ile koşusu öncesindeki hazırlıklarında da son noktayı koymuş oldu. İç pistte çalışan bir diğer isim 7 numaralı Moon Fairy'ydi. Mustafa Polat'la 18 Nisan'da 854.7, 400'ünü 27 yaptı Moon Fairy. İç pistte çalışmıştı bu safkan. 1 numaralı Gürkan Bey açık kenteriyle 18 Nisan'da koşusu öncesindeki hazırlıklarına da son noktayı koymuş oldu. Ali Şenber'le çalıştı Gürkan Bey. Gerideki safkan Prenses Ova, önde White Storm var. Remzi Doğan'la 18 Nisan'da 858.8, 428.5 yaptı. Prenses Ova gerideki safkandı. 3 numaralı Mirsılası ekranlarda. İçteki safkan Mirsılası değerli izleyenler. Yusuf Cengiz'le 18 Nisan'da gerçekleştirdiği galobunda 857.5, 428.5 yaptı. İçte izlediğimiz Mirsılası bu çalışmasını Şanlıurfa'da gerçekleştirmişti. 4 numaralı Nevzat Tay Şanlıurfa'da Tolga Yılmaz'la 17 Nisan'da gerçekleştirdiği Kenteri ile İdman Pisti programına konuk oldu. İç pistte çalışmıştı Nevzat Tay. 7 numaralı Hırçın Faruk. 646, 430.5 galobunu 18 Nisan'da İsa Katar'la gerçekleştirdi Şanlıurfa'da Hırçın Faruk. 10 numaralı Ferlan Halp. Yunus Çelikbaş'ta Şanlıurfa'da çalıştı 18 Nisan'da. 644.5, 400'ünü 29.5 yaptı Kırsafkan. 12 numaralı Serhan Batur, Sami Kaplan eşliğinde 18 Nisan'da gerçekleştirdiği galobunda 859.2, 429.5 yaptı Serhan Batur isimli safkan değerli yarışseverler. 13 numaralı Bay Botan Yusuf Cengiz eşliğinde 17 Nisan'da gerçekleştirdiği galobuyla ekranlarınıza konuk oluyor. 800'ünü 57.9, 400'ünü 30.3 yaptı ekranlardaki Bay Botan.
Ve İdman Pisti programının son konu 14 numara Seçkin Kızı Şanlıurfa'da iç pistte çalıştı. Ahmet Hasan Bayar'la 16 Nisan'da sprintinde 200'ünü 13.8 yaptı Seçkin Kızı. Bir İdman Pisti programından sonuna geldik değerli yarışseverler. Her zaman olduğu üzere şansınızın asla ama asla peşinizi bırakmayacağı nice yarış günleri yaşamanız dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın.
Atyarışı.com idman pistini sundu.